Siz bu KHK ile alakalı olarak Türkiye'nin en büyük bence kanayan yaralarından bir tanesi KHK sorunu. Ülke gündeminde hep bir şekilde çok böyle gadre de uğruyorlar KHK'lılar. Bir meclis araştırma önergesi verdiniz, AK Parti ve MHP reddetti. Evet. Ne yapacaksınız? Tekrar verecek misiniz KHK'lılarla alakalı? Ya bu kanayan yaranın durması için
KHK, aslında bu KHK meselesiyle alakalı Türkiye'de gelmiş geçmiş en kapsamlı hukuk çözüm bizde.
en böyle kimsesizler gibi de duruyor yani bu KHK'lılar.
Evet.
Tabii. Şimdi şöyle, empati yapan çok da.
Evet.
Peki nasıl çözeceksin kardeşim? Bugün iktidar olsan sen ne yapardın? Sorusunun cevabı yok. Bizde var sadece. Bakın sayfalar dolusu hukuk çözümü. Ne yapacağız, nasıl çözeceğiz meselesi. İşin yani çok farklı kategoride insanlar var. Mesela burada şu da var. Türkiye'de 2 milyondan fazla insan konusunda savcılık dosyası var. Terör örgütü üyeliğiyle alakalı.
Evet.
Ya 2 milyon üyeli bir terör örgütü olabilir mi? Böyle bir şey var mı yani? Şimdi mesela onların çözümü de var burada. Yani. Şimdi ama KHK meselesine
Şimdi sayı çok yüksek ama muhalefetin de yeterince gündeminde değil gibi sanki.
işte bizim açık.
Sizin ama da, evet.
Bizim açık. Diğer muhalefeti bilemem ki herkes kendisi anlatsın yani. Bizim çözümümüz lazım ve bunu hazırladık. Hatta bazı arkadaşlar dediler ki ya çok hassas konu şimdi hani buna dokunsak ya dedim. Bizim şöyle çalışıyoruz. Biz bugün bu ülkeyi yönetiyor olsak ne yaparız? Ben bugün bu ülkenin cumhurbaşkanı olsam ne yaparım? Deva Partisi kurulduğu günden beri böyle çalışıyor. Ve biz muhalefet çalışmalarımızda dahi hep bir iktidar sorumluluğunu sırtımızda hissederek yapıyoruz. Ben hep kendime şu soruyu soruyorum. Konuşurken, bir şey yaparken ben bugün ülkenin cumhurbaşkanı olsam bunu söyler miydim? Çünkü bazen muhalefetteyken atıp tutmaktan kolay bir şey yok. Bir sorumluluğu yok ki. Atıp tutuyorsun yani. Hiçbir sorumluluğu da yok.
Maalesef Türkiye'de de yaygın bu.
Evet. Fakat bizim öyle değil bakın. Ne söylüyorsam, ne açıklıyorsam bugün ülkenin cumhurbaşkanı olsam o hassasiyette ve o sorumluluğu hissederek ben konuşuyorum.
Ne yapılması lazım?
Şimdi burada yapılması gereken şu. Kitlenin büyük kısmı. Kitlenin büyük kısmı nedir? KHK ile kamu görevinden uzaklaştırılanlar değil mi?
Evet.
İşine son verilenler. Şimdi bunların içerisinden on binlerce insan savcılık takipsizlik kararı verdi. Bir şey yok dedi yani. Senin KHK ile görevden atılman için hiçbir sebep yok dedi. On binlerce insan hakkında mahkemeler beraat kararı verdi.
Ama sicilleri temizlenmiyor.
Senin hiçbir suçun yok dedi mahkemeye. Hele böyle bir ortamda değil mi?
Evet.
Yani iktidarın bu kadar baskısı var. Yani normalde savcıların, hakimlerin biraz korkması lazım.
O karar veren hakimi FETÖ'cü diye atabilirlerdi.
Dolayısıyla yani o baskıyı görmelerine rağmen artık ne kadar temiz ki dosya.
Ne kadar adam suçsuz ki herkes insafa geliyor. Savcı diyor ki takipsizlik karar veriyorum diyor. Hakim diyor bu adam suçsuz diyor, beraat kararı veriyorum diyor. Yani bu ortamda eğer takipsizlik ya da beraat kararı verse hiç, hiç korkmamak lazım. O insan gerçekten temizdir yani. Ne yapılması lazım? Bu insanların görevlerine iade edilmesi lazım. Özlük haklarının iade edilmesi lazım. Yapılması gereken bu. Ama iktidar bunu yapmıyor. Yapmıyor yani. Ve sadece kendisiyle alakalı da değil. Bugün bir KHK'lı vatandaşın tüm ailesine toplu cezalandırma var. Damgalıyorsunuz yani. Tüm aile fertleriyle damgalıyorsunuz. Onun çocukları işe girecek. Ya dur babası KHK'lıymış.
Bize de bir şey demesinler.
Ha, şimdi bunu işe alırsan sıkıntı yaşarız. Dolayısıyla burada savcılığın takipsizlik kararı verdiği ve mahkemelerin beraat kararı verdiği KHK'lı vatandaşlarımızla ilgili derhal ama derhal özlük haklarının iadesi ve itibarlarının iadesi. Yani iade-i itibar şart.
Evet.
Çünkü burada silmece bir iş yapılmış, detaylı incelenmeden toplu kararlar verilmiş, toplu cezalandırmalar yapılmış. Bunların şimdi ayıklanması gerekiyor yani.
İşte düşman hukuku dediğimiz bu.
Evet.
Yargı kararlarına uymaksızın suçlu muamelesi yapmak düşman hukuku.
Dolayısıyla biz Deva Partisi olarak çok açık bir şekilde zaten yapacaklarımızı açıklamış durumdayız. Çözüm burada. Bununla ilgili dedik ki mecliste bir komisyon kurulsun.
Evet.
Bir araştırma komisyonu. O komisyonun sonuçta ama maalesef bizim getirdiğimiz tekliflerin içeriği bile bazen incelenmeden topyekün reddediliyor. Topyekün hayır oyu kullanıyor şu anda iktidar. Memleketin hayrına olacak işleri bile reddediyorlar, engelliyorlar. Ama biz çabayı göstereceğiz, çözüm üretmeye devam edeceğiz, vazgeçmeyeceğiz yani. Israrla, inatla hakkı, adaleti savunmaya devam edeceğiz. Evet.